Trabzon'un az ilerisine gittiğinizde Giresun'da yine sellerde
Murat Kurum burada! Mağdurlar burada! Murat Kurum buraya! Mağdurlar burada! Murat
Allah razı olsun. Giresun'a gittiğinizde Giresun'da yine Dereli'de bizim eserimizi, bizim afet sonrasında milletimizle el ele verdiğimizi görürsünüz. Kastamonu'ya gittiğinizde Kastamonu'da
Her zaman elimizden geleni yaptık, yine yapacağız, yine yapacağız.
Helalleşmek istiyoruz başkanım. Tekrar masada haklarımızı helal etmek istiyoruz başkanım.
Her zaman, her zaman yanınızda olacağız.
Başkanım, bir kez daha
Her zaman yanınızda olacağız.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet. Ben teşekkür ederim başkanım.
İtmeyelim, itmeyelim.
TOKİ mağduruyuz. Bize verdiğiniz sözler için tekrar masaya var mısınız bizimle başkanım?
Başkanım sizi destekliyoruz başkanım.
Başkanım bir
Hep çalışıyoruz. Hep çalışıyoruz. Hep çalışıyoruz. Hep çalışıyoruz. Bak o yardımları hep ben yaptım değil mi?
80 yaşında annemi bıraktım yani yatak yatalak. Söz mü başkanım? Bize bir söz verdiniz televizyonda.
Araya girmeyelim.
Sizin için hep iyi olan
Başkanım yeniden oturalım masaya başkanım, yeniden oturalım.
yaptık.
Abla sen
Söz mü? Söz verin bize. Biz 5 yıldır mağduruz başkanım.
Başkanım helalleşelim başkanım.
Her zaman elimizden geleni yaptık.
Helalleşelim başkanım, yeniden başkanım.
Başkanım.
Başkanım Toki mağdurları tekrar konuşalım.
Giresun'da yine sellerde
Murat Kurum burada! Mağdurlar burada! Murat Kurum buraya! Mağdurlar burada! Murat
Allah razı olsun. Giresun'a gittiğinizde Giresun'da yine Dereli'de bizim eserimizi, bizim afet sonrasında milletimizle el ele verdiğimizi görürsünüz. Kastamonu'ya gittiğinizde Kastamonu'da sel olmuştur. Murat Kurum kardeşimiz oraya 2 saat sonra gitmiş, Kastamonu'ya bir söz vermiş ve o sözü Allah'ın izniyle tutmuştur.
Akla ziyan. Yani bugün İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı maalesef İstanbul'daki kentsel dönüşüm yapılmasın diyor. Geçmişte karneleri belli, geçmişte yaptıkları belli, geçmişte koca 5 yılda 5000 konutu ancak dönüştürmüşler. Ya sen Trabzon'a gitsen bizim oradaki yaptığımız konut sayısı senin koca 5 yılda yaptığından kat ve kat fazla. Kat ve kat fazla. Pendik'e gel, bak Pendik'te bizim sosyal konutlarımızı, kentsel dönüşüm konutlarımızı görürsünüz. İstanbul'da 39 ilçede yapmış olduğumuz